Evet Pro Analiz Tayfa, bazı coinleri ve yakın zamanlardaki hedef fiyatlarını inceleyeceğiz. Bu hedef fiyatlar uçuk kaçık olmayacak. Yani 1'e 10 kazandırsın, 1'e 100 kazandırsın, hem de bu hafta içerisinde kazandırsın gibi şeyler duymak istiyorsanız yanlış yerdesiniz. Sadece kısa vadede, yani birkaç hafta içerisinde kazandırma potansiyeli yüksek olan coinleri inceleyeceğiz. Bu formatı ilk defa yapıyor olacağım. Eğer ki beğenilirse, yani izlenmeye talep olursa isterseniz devamı gelebilir, seri haline dönüşebilir. Her hafta yayınlayabilirim. Haftada bir kez olmak üzere. Başlayalım. Diğer teknik analizlerime kıyasla çok daha yüzeysel bir anlatım olacaktır. Sizleri yormadan bir anlatım yapmaya çalışacağım. İlk coin'imiz Tezos. Tezos'un destek ve direnç noktalarından biraz bahsedeyim. Şu anki bulunmuş olduğu destek noktası 3.36'dır. Direnç noktası ise 5.55'tir. Hedef fiyatı haliyle 5.55 olmuş oluyor. Şu an göründüğü kadarıyla düşüşün çok fazla bir iştahı yok. Yakında toparlanacağını düşünüyorum. Ve geleceği nokta yine 5.55 civarları. Bu yayı tamamlayacak olursa yani 5.36 civarlarına gelecektir. Yaklaşık %30 kazanç sağlayacaktır. Tezos'un düşüşü çok iştahlı değil. Dediğim gibi kısa vadede, yani birkaç hafta içerisinde 5.37'leri tekrar görebileceğini düşünüyorum. Direnç noktamız 5.55. Tezos ve bundan sonraki bütün analizler için geçerli, incelemeler için geçerli. Eğer ki kripto para endeksi göçmezse, endeks komple göçerse zaten hiçbirisi ayakta kalmayacaktır. Umarım öyle bir durum başımıza gelmez. Tezos'u inceleyecek olursak piyasa değeri bakımından diğer kripto paralar arasında 32. sırada yer alıyor. Son 24 saatlik hacmi 384 milyon dolar, 3 milyar dolarlık da bir piyasa değeri mevcut. Diğer inceleyeceğimiz para Litecoin. Piyasa değeri bakımından 9. sırada yer almaktadır. Yaklaşık 13 milyar dolarlık bir değerle. Son 24 saatte 5,5 milyar dolarlık bir hacim gözüküyor. Bu hafta %7'lik bir kazanç söz konusu. Bulunduğu nokta ise yaklaşık olarak destek noktalarına yakın bir değer. Ben Litecoin'in destekten gücünü alıp yaklaşık olarak 234 dolarlara çıkacağını düşünüyorum. Direnç noktası orası. Fiyat etiketi de koyalım hatta. Daha anlaşılır olacaktır. Direnç noktası burası. Destek noktası tutamadık. Destek noktası ise burasıdır. Yaklaşık 192 dolar. Eğer ki tahmin ettiğim gibi destekten gücünü alır, dirence doğru çıkarsa yaklaşık %18'lik bir kazanç mevcut. Tabii şu anki paradan hesaplıyorum.
Direkt destek noktalarından yakalayacak olursanız potansiyel kazancınız yaklaşık olarak %20 olabilir. %20, %20,5 olabilir. Kendini kanıtlamış bir coin Litecoin. Yani destek noktasının çok aşağılarına ineceğini düşünmüyorum. Şuralarda da ufak bir destek noktası görevi görebilir. Eğer ki kendini daha çok salacak olursa geleceği nokta yaklaşık olarak 178 dolar olacaktır. Eğer ki bu noktalara gelirse güzel bir alım fırsatı yaratabilir. Diğer paramız Chainlink. 3 gündür yaklaşık düzeltme yapıyor. Sert çıkışları olan bir para oluyor. Agresif bir para. Destek noktalarına çok nadir de olsa uğruyor. Fakat günü orada kapatmıyor. Biraz daha yukarılarında kapatıyor. Destek noktası 25 dolar. Direnç noktası ise hemen çiziyorum. Direnç noktası ise 34,5 dolar olacaktır. Şu anki bulunduğu durumdan mevcut potansiyel kazancı %17'dir. Bence güzel bir rakamdır. Düşüşte hacim güçlü değil, yani iştahsız bir düşüşü var. Hemen yarın bile artıya geçme durumu var bu Chainlink'in. Benim verdiğim hedefler birkaç hafta olabilir, bir hafta olabilir, 3-4 günde olabilir. Hiç gelmeyebilir de. Ben sadece gelmesini güçlü gördüğüm potansiyel coinleri inceliyorum. Chainlink'i diğer kripto paralar arasında inceleyecek olursak, piyasa değeri bakımından 10. sırada 12 milyar dolarlık bir değerle son 24 saatlik hacimle 1,5 milyar dolarlık işlem yapmış gibi gözükmektedir. Bundan sonraki inceleyeceğimiz coin Neo. 34. sırada yer almaktadır. Piyasa değeri bakımından 2,87 milyar dolarlık bir değerle son 24 saatte 750 milyon dolarlık işlem yapmış gibi gözükmektedir. Haftalık kazancı %4 gibi gözükmekte. Neo'nun önemli direnç noktası, düzeltiyorum, destek noktası 40 dolar 69 centtir. Günü şu an burada kapatsa da olur. Hani çok altında kapatması önemli değil. Fakat eğer ki çıkışa geçecek olursa potansiyel kazancı yaklaşık olarak 54 dolara kadar çıkabilir. Yani destekten hesaplıyorum. Destekten dirence %33'lük bir yol gözükmektedir. Çanak formasyonunu tamamlamaya niyeti olabilir. Düşüşlerdeki son 2 günlük düşüşteki hacim olarak iştahsızlığı var. Yani çok ciddi bir düşüş değil, kayda alınacak bir şey değil. Bakalım potansiyel direnç noktasına gelecek mi? Dash'te de biraz daha benzer bir mantık mevcut. Burada da bir çanak formasyonu var. Fakat ikinci bir alternatif de var burada.
İki seçenek, ya yükselen trendinde devam edecektir yoluna şu şekilde ya da çanak formasyonunu tamamlayacaktır. Yükselen trendde giderse kimse için bir sorun teşkil etmeyecektir. Fakat çanak formasyonu tamamlayacak olursa şu anki bulunduğu noktadan yaklaşık %36 bir kar bırakacaktır. Dash'in pivot noktaları bitmez. Bayağı var. Önce 333 dolar, daha sonra 401 dolar. Ona düz 400 de diyebiliriz. Bu şekilde dirençleri ve daha yüksekleri mevcut. Bakalım nasıl bir yol izleyecektir. Hep beraber göreceğiz. Dash diğer kripto paralar arasındaki yeri bakalım. 43. sırada değer bakımından 2,5 milyar dolarlık yaklaşık bir değeri var. 1,17 milyar dolarlık da işlem hacmi gözükmektedir son 24 saatte. Haftalık %10 kazancı mevcut son 7 gün. Devam ediyoruz. Zcash. Şu anki bulunduğu noktadan çoktan aslında hareket etti. ZEC için geç kalmış olabiliriz. Yani bu videoyu size anlatmamda. Şu anki bulunduğu noktadan zaten dirence kadar çıksa %22'lik bir yol kaldı. Bakalım bunu ne zaman tamamlayacak? Bir çanak formasyonu mevcut zaten. Çizmeme bile gerek yok ama göstermiş olayım. Şu şekilde bir çanak mevcut. ZEC sert dalgalar yapan bir para, kripto para. Yani dalga boyları biraz uzundur. Çok uzun mesafe ileri gider, çok uzun mesafe geri gelir. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Buradaki formasyonu tamamlar mı? Hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi yaklaşık olarak %20-25 arası bir kar potansiyeli kaldı. ZEC'in diğer kripto paralar arasındaki yerini inceleyecek olursak piyasa değeri bakımından 53. sırada yer almakta. 1.73 milyar dolarlık bir değerle son 24 saatlik işlem hacminde 900 milyon dolarlık işlem olmuş gibi gözüküyor. Günlükte %12, haftalık bazda %24 bir kazancı var. Bakalım ZEC nerelere kadar sürüklenecektir. Bir diğeri XVG, Verge. Verge de trendten hareket etti. Buralardan yaklaşık yol aldı, desteğini gördü. Kalan direnç potansiyeli pivot noktasına %12. Fakat bulunduğu trendin direncine çıkamadık yukarıya doğru. Bulunduğu trendin direncine yaklaşık %44'lük bir yolu mevcut. Direnç noktalarını da koyalım. Şu şekilde.
İlk pivot olarak şurada bir direnç görebilir. Arkasından normal trendine devam edebilir. Ara direnç noktasından da bahsedecek olursak orası da şu şekilde. Özetle 2 sent ana destek bölgesi, 2.2, 2.8 sent ara direnç, 3.6 sent ana direnç bölgesi olmuş oluyor. Ana direnç bölgesine tekrar çizecek olursak yaklaşık %40'lık bir potansiyel kar gözükmekte. XVG'nin diğer kripto paralar arasındaki yerine bakalım. Biraz aşağılarda kalıyor. 116. sırada piyasa değeri 415 milyonluk bir piyasa değeriyle 50 milyon dolarlık bir işlem hacmine sahip. Haftalık bazda %20 kazanç mevcut. Yeni yeni ayaklanmaya başlamış gibi gözükmektedir. Bir diğer kriptoya geçecek olursak Quantum biraz destek bölgesine yakın duruyor. Önemli kırması gereken nokta biraz üçgen oluşturmuş gibi gözüküyor. Kırması gereken nokta yaklaşık olarak 6,5 dolar. İlerleyen vadelerde biraz daha ilerlerse yatay bir şekilde 6.25 dolar olacaktır. Ara olarak bir destek noktası koyarsak 5.42. Desteğinden güç alıp dirence doğru gidecek olursa şu şekilde yaklaşık olarak 8 dolara doğru bir çıkma potansiyeli mevcut. Şu anki bulunduğu durumdan dirence gitmesi %38'lik bir kazanç sağlayacaktır yatırımcılarına. Önce bu ara direnç noktasını kırması gerekir. Quantum'un diğer kripto paralar arasındaki yerine bakacak olursak 94. sırada piyasa değeri 591 milyon dolarlık bir değerle 355 milyonluk da son 24 saatlik işlem hacmi ile işlem görmektedir. Bir sonraki kripto paramız Matic. Burada sadece daha yeni yeni ayaklanan bir para, yani 3 Şubat'tan beri, geçen haftadan beri ayaklanmış. Nereye kadar gider bilinmez. Hareketlendiğini belirtmek isterim. Burada önemli destek direnç noktasından çok bahsetmeye gerek yok. Sadece destek noktasını söyleyeyim. Bulunduğu destek noktası şu anda 22 sent. Buradan roket gibi fırlar mı yoksa bir düzeltme yapıp sert bir şekilde ana trendine düşer mi bilinmez. Sadece göstermek istedim bunu. Benzer bir mantıkla HBAR var. Hedera Hashgraph. Bir yanda sert yükselişler var. Ana trendinden çıkmış gibi gözüküyor. Direnç noktası yaklaşık olarak 30 sent. Düzeltme, sert bir şekilde düzeltme yapılır mı bilinmez. Fakat yani benim alacağım para değil ama düzeltme yapacak olursak ben buralardan almayı tercih ederim. Bunları gösteriyorum çünkü buradaki fiyatlar sert bir şekilde yükselirken hacim de bunları destekliyor. Yani çok aşırı spekülasyona benzemiyor. Biraz daha sindire sindire yükselmiş bir para birimi gibi gözükmektedir. Bir diğeri ise BTT, BitTorrent diyeyim hatta. Şu anda destek noktalarına yakın bir durumda.
Çanağı tamamlayacak olursa %25, direnç noktasına gelecek olursa %31'lik bir kazancı mevcut olacaktır. Potansiyel bir kazanç. Fiyat etiketlerini de koyalım hatta. Biraz ucuz kalmış bir para birimi BitTorrent. Baya küçük. 1 cent bile değil. 0.1 cent diyebiliriz. %25'lik kazançtan sonra artık daha yolu nereye kadar gider bilinmez. %25, %30. Şu anki bulunduğu noktadan %32 falan yaklaşık olarak. Hızlıca bir iki tane daha gösterecek olursak birincisi Dent. Bir istikrar sağlayabilmek üzere yola çıkmış gibi gözüküyor yaklaşık olarak 11 Şubat'tan beri. Son bir aydır yükseliş trendine girmiş gibi gözükmektedir. Zaman zaman sert çıkışlar mevcut fakat destek noktası biraz güçlü duruyor. Ola ki şu noktalara inecek olursa destek noktalarından toparlayabilirsiniz. Bu da aynı 0.1 cent, 0.17 cent diyebiliriz. Direnç noktası ise yaklaşık olarak, bir tıklayamadım şunu. Yaklaşık olarak 0.24 cent. Ola ki 1-2 daha düzeltme yapar. Gelir buralardan alırsanız potansiyel olarak %31 kazanç sağlayabilir. Pivot noktası da zaten yakın. Burası da küçük bir direnç noktası görebilir. Ve sonuncusu Loopring. Şu an olması gereken trend budur. <clears throat> Ufak bir spekülasyon hareketle yukarı doğru çıkmıştır. Tekrar aşağı düşmüş. Yine bu da Dent'e benzer bir mantık. Bir iki düzeltme daha yapar. Destek noktalarına yakın alırsanız 52 centten alıp yaklaşık olarak 63 sente kadar yolu olabilir. Bu da yaklaşık %21 kazanç sağlayabilir. Önemli olan istikrarlı bir şekilde yükselen trende girmiş olması. Bu daha önemli benim için. Şu anki hacme bakılacak olursa sanki bir gün veya iki gün daha düzeltme yapabilir gibi gözüküyor. Daha sonra aşağıdan toplarsınız. Pivot noktası zaten bu. Daha önce gelmiş olan bir nokta. Eğer ki desteğe yakın toplayıp pivota kadar çıkarsa %58'lik bir potansiyel kazanç söz konusu. %58 spekülasyon dahil kaç gözüküyor? Yazı yukarıda kaldı. Spekülasyonlu fiyat dahil %75'e kadar bir potansiyel kazanç yaratabilir. Tabii ki bu şekilde trend bu hızında gidecek olursa bu kazancı size yaklaşık olarak az çok tahmini söylüyorum, 18 Mayıs'ta yapabilir. 18 Mayıs'a geldiğinde %75'lik bir kazanç sağlamış olabilirsiniz. Evet, 11 Mart günü görüntü şimdilik bunlar. İlerleyen zamanlarda kartlar yeniden dağıtılacaktır. Dirençtekiler desteğe, destektekiler dirence çıkacaktır.
Eğer ki talep gelirse videonun devamını yapmamı isterseniz tabii ki yapabilirim. Genel analizler bugünlük bu kadar. Potansiyel kazanç sağlayabilecek analizler birkaç hafta içerisinde. Kripto para analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.